Üniversiteyi Keşfediyorum etkinlikleri kapsamında Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından okullarından araçlarla alınan öğrenciler Harran Üniversitesi'ne götürülerek burada bulunan bölümlerle ilgili bilgiler aldı.
Her gün farklı bir etkinlik düzenleyerek öğrencileri gelecekte yapacakları mesleklerle tanıştırmayı hedefleyen Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, lise son sınıf öğrencilerini üniversiteye götürerek orada bulunan alanında uzman isimlerden bilgi almalarını sağladı.
Değişik hali, salon hali. Kum kızlar. Kumda sadece oynanılıyor. 2-2. 2-2 oynanılması. Biraz daha zor.
Sabah saatlerinde okullarının önünden Büyükşehir Belediyesi'ne ait araçla alınan öğrenciler öğretmenleri nezaretinde Harran Üniversitesi'ne giderek merak ettikleri meslekler hakkında bilgi aldı.
Oynanılır, handbol oynanılır. Çoğu branşta aslında burada yapabiliyorlar. Atletizm yapabiliyorlar, tamam. Burada her türlü.
Beden eğitimi, eğitim bilimleri, Fen Edebiyat Fakültesi, Güzel Sanatlar Fakültesi gibi bölümleri gezen öğrenciler Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür etti.
Bugün mesleki rehberlik çalışmaları kapsamında 60 öğrencimizle üniversiteyi gezmeye, tanımaya geldik. Öncelikle beden eğitimi bölümü, sonra görsel sanatlar, güzel sanatlar, fen edebiyat bölümü. Bunları gezdik, gördük. Bununla ilgili tanıtımlar yaptık. Özellikle beden eğitimi öğretmeni olduğum için orada kort tenisleri, voleybol sahası, basketbol sahası ne işe yarar, ne için kullanabiliriz? Bununla ilgili bilgileri verdi.
Derslerimize zaten çalışıyoruz. Bu da bize iyi bir moral oldu. Bunun için Şanlıurfa Belediye Başkanı'na teşekkürler ediyoruz. Okuldaki öğretmenlerimize, okulumuza, herkese çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız.